Ah, iyi ki gökyüzünden ben yokken Faruk neler yapmış izledim. En büyük açığı buldum ve turnayı gözünden vurdum. Artık ona en yakın insan ben olacağım.
Girin. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, Zeynep Yıldız.
Faruk Toker. Parfümünüz. Bizim La Luna Bohem No 19.
Evet, ürünlerinize ne kadar hakimsiniz.
Ama çok iyi bir seçim. Teninize çok iyi gitmiş. Buradan çok anlamasam da harika.
Çok teşekkür ederim.
Zeynep Hanım, lütfen buyurun. Bana kısaca öykünüzü anlatır mısınız? Kimsiniz, neler yaptınız, nelere yeteneğiniz var?
Az konuşurum, çok çalışırım.
Güzel.
Bildiğim her şey bu CV'nin içinde. Buyurun okuyun.
Türkiye'nin en iyi kolejini bitirmişsiniz. İngilizce, Almanca, İtalyanca, Rusça, Portekizce, Fransızca. Aşkın dili. Amerika'da yönetici asistanlığı yapmışsınız. Bu kadar etkileyici bir eğitim, nefis hobiler, yetenek. Neden bizi seçtiniz sorabilir miyim?
Sizin parfümlerinizi kullanıyorum. Sizin kosmetik ürünlerinizi tercih ediyorum. Ürettiğiniz her şeye hayranım. Bu yüzden içinize katılmak istedim.
<clears throat> Size işe alındınız desem, benimle hobilerinizin arasında gördüğüm gibi hafta sonları benimle kayağa gelir misiniz?
Asla göremez. Olmuş bitmişi göremez çünkü. Olmuş bitmişin içindeki görünmezleri de göremez. Beyhude çaba. <laughs>
Siz ne kadar pozitif bir kadınsınız ki kolyenize bakıp kendi kendinize gülümsüyorsunuz.
Kolyemin arkası ayna da. Dişlerim beyaz mı diye bakıyordum.
Bakayım. Bence inci gibiler.
Teşekkürler.
Bugünkü toplantımı 13'ten 14.30'a aldım. Neden olduğu konusunda bir fikriniz var mı?
Bir başkasıyla işiniz olduğu için.
Sen diyebilir miyim?
Rahat olun.
Seninle yemeğe çıkıp seni daha yakından tanımak istediğim için.
Ay, çok isterdim ama telefonlara kim bakacak?
Canım, telefonları ya benim telefonuma ya kendi telefonuna yönlendirirsin. Zaten hepi topu bir saat çıkıp döneceğiz.
Dedikodu olmasın sonra şirkette yanlış anlaşılma olmasın.
Yok yok. Tüm personel benim çalışanlarımı ne kadar yakından tanımak istediğimi, çok yakından tanımak istediğimi iyi bilirler.
Peki. Hemen mi çıkıyoruz?
Yönlendirmelerini yapsan ben arabada bekliyorum. Şoförüm seni kapıda karşılar.
Peki. Az sonra geliyorum.
Demek aradığı, beğendiği kadın tipini doğru bulmuşum. Aa, o zaman benim Pakize olarak hiç şansım yok. Ben böyle onun yanındayken Zeynep olarak uzun zaman kalayım. Onu sihirle evlenmeye ikna edeyim.
Hı? Benim toplantım uzun sürer. Akşamı bulur. Ama ondan sonra seni akşam yemeğine çıkarmak ve sonra da eve davet etmek isterim. Ne dersin?
Kabul.
Güzel.